Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte benim bu isimdeki kombinin nasıl yapıldığını hepinize göstereceğim. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. İlk, ilk önce kıyafet kısmına girin. Bu bu yüz zaten bedava veriliyor. Bu, bu, bu bunu takın. Sonra kostümlerden gelin. Bakın şu kara kedi kostümünü o otuz bin altınla alma, almanız lazım. Yani onu alın arkadaşlar. Sonra gelin sa sağ saçlardan onun saçı kalsın arkadaşlar. Sonra bir Hello Kitty üstü, üstü de bedava veriliyor. Bu bunu arkadaşlar dünya şeyinden almanız na, na, lazım. Onda yani dü, dünya kısmından arkadaşlarınızı istek oluyor yollayarak ya, ya yapabilirsiniz. Yani o, o, orada ilerleyerek bu ay, ay, ayakkabı, pantolon ve ku, ku, kulaklığı alabiliyorsunuz. Sonra, sonra tavşan pepesini ta, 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 tamamlayıp bu çantayı almanız lazım. Bu yani hiç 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 arkadaşlar paralı değil. Ama yani siz tavşan pesini bitiremeyenler şu, şu çantayı da takabilir. Yani bu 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 zaten çok çok, çok az kişide olan bir kıyafet. Bu yani bu, bu bunu takabilirsiniz arkadaşlar. Ma, ma, maske bence ta, takmayın yani. Ya böyle e, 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 eldivenler de ve ve beş bine bir tane kutu, kutu var, o ondan çıkıyor. Yani o, o kutuyu açıp alabilirsiniz. Sonra ortaya bu, bu kombin çıkıyor. Bir, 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 de, bir de arkadaşlar bu, bu, bu kombine uyan bir, bir, bir tane um, yani şey var, dans var. O da yani onun da bakın şuradan alacaksınız. Ben çok sevdiğim bir yani benim çok sevdiğim bir dans ve uyumlu oluyor. Arkadaşlar benim gibi gibi bir birisi görseniz, yani bu, bu kıyafetleri giyen birisi gö görürseniz P K X'te oyunu oynuyor oynuyorsanız bilin ki o, o benimdir. Bak, bakın o nerede nerede neredeydi, yerini yerini unuttum. Yerini unuttum. Ha işte Ömer.
X'de Ömer, pardon, ne Ömer'i abi? Deli Ömer gibi dört. Hmm, bakın bu, bu buradan e, be, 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 benim aldığım bu değil pardon. Bakın bu benim a, aldığım şu em, şu emojiyi alın. Yani ya da bakın ha ha bunu alın ha arkadaşlar. Da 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 dansa bak. Bakın sadece. Sizce nasıl yani? Arkadaşlar o, o zaman görüşürüz.